Uyuşturucu operasyonu başladı bugün Türkiye'de. Her sıkıştıkları zaman Kemalizm üzerinden, Atatürkçülük üzerinden seni beni dövmeye kalkan, Anadolu insanıyla dalga geçen, her daim aşağılayan, kibir dağlarının zirvesinde yaşayan, bütün sapıklıklarını, sapkınlıklarını çağdaşlık, modernlik diye bize yutturmaya çalışan ve birçok gencimizin önünde rol model olması gerekirken bizim evlatlarımızı hızlı adımlarla cehenneme doğru koşturan birçok kişi bugün gözaltına alındı. Sebep uyuşturucu kullanımına özendirmek. Bugün hiç kimse şunu söylemedi. Abi olur mu ya bunlar öyle uyuşturucu muyuşturucu? Hiç kimse öyle bir şey demedi. Çünkü bu ülkedeki sağcısı, solcusu, muhalifi, iktidar yanlısı herkes maalesef bu sanatçı tayfasının uyuşturucu bataklığının içinde olduğunu ve o uyuşturucuyu da devamlı etrafındakilere, kitlelere iyi bir meziyetmiş gibi sunmaya çalıştıklarını biliyor. Bu konuda hemfikir. Gözaltına alınanlardan bir tanesi bir ay önce doğum yapmış, çocuğunu emziriyormuş da bunu niye gözaltına aldılar? Hiçbir tanesi demedi ki ulan daha yeni doğum yapmış olan bir kadın niye uyuşturucu kullanır? Hadi kendisine zarar veriyor, karnında taşıdığı çocuğa da niye zarar veriyor diye hiç kimse onu sormuyor. Çıplak gezecek, insanların bütün değerlerine küfredecek, en ufak bir sıkıştığı zaman Atatürk'tü, laiklikti, cumhuriyetti, şuydu buydu, terane çalacak. E uyuşturucu kötü değil mi? Alkol kötü değil mi? Fuhuş kötü değil mi? Bunların hepsini yapacaklar ama hiç kimse onlara dokunamayacak. Dokununca burası özgür, çağdaş, şeriatla yönetilmeyen modern bir ülke. Hı hı.